Merhaba arkadaşlar, ben Semih Avcı. Armada Yazılım'da CAD Teknik Destek ve Eğitim Mühendisi olarak görev almaktayım. Videomuzun ikinci bölümünde ekleme tasarımlar üzerine çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Eklemeli tasarım dendiğinde montaj içerisinde ölçüleri baz alınarak, montaj içerisindeki çizgiler baz alınarak bu tasarımların oluşturulması, montaj içerisinde parça oluşturularak montaja devam edilmesi aslında montaj içerisinde parça oluşturmanın gösterimini gerçekleştireceğim şu anda sizlere. Buna geçmeden önce yine bu montaj üzerinden yürüdüğümüz için bu montajımızdaki denklemlerde şöyle bir ekleme yaptım. Denklemimizde artık mil çaplarımızı da bakın piston, boğaz ve mil çapını silindirin iç çapıyla orantılı olarak değişmesi şeklinde bağladım tekrardan birbirine arkadaşlar. Tekrardan şöyle geleyim. Stroke'umuzu 600 yapalım. Güncelleyimizi yapalım ve silindirin boyunun arttığını görelim. Bu şekilde bakın silindirin ben iç çapı şu anda 200, 250'ye çıkardığımda 90 olan mil çapı büyümüş oldu. Şöyle ölçümüzü de alalım. Bakın çapı büyütmüş olduk. Bununla beraber boğazdaki yatak çapları ve pistondaki yatak çapları da büyümüş oldu. Böylelikle bir kompakt silindirin tasarımına denklemlerle etki etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ben burada bir de bağlantı parçası tasarlamak istiyorum. Nasıl? Bu bizim artık silindirimiz. Silindirimizi bir yapıya bağlamamız lazım. Bu yapıya mil tarafından buradan şaseye bir bağlantı flanşı çizmiştik. Artık mil tarafını bir hareketli parçaya bağlayacağımızdan dolayı buraya ben bir ekleme tasarım kullanarak bir mil bağlantı parçası çizmek istiyorum. Şuradan arkadaşlar bileşen ekle kısmımızdan, pardon montajdan bileşen ekle kısmımızdan bileşen ekle kısmına geldim. Şuradaki alt oka bastığımızda burada yeni bir parça eklentisi yapıp bunu hangi düzlem üzerinde çizeceğimi işaretlememi söylüyor bana ve ben işaretleyici çizim yapacağım düzleme tıklıyorum arkadaşlar. Ve daha sonrasında bakın parça 2'nin stroke 340 x 202 hidrolik silindir montajına bağlı olduğu bir ibare geliyor benim karşıma. Ve bakın burada bir çizimin açıldığı bir gösterge beni karşılamış oluyor. Ve ben burada artık parça tasarımına başlıyorum. Parça tasarımına obje dönüştürle başlayacağım. Çünkü ben mil çapına uygun olarak buranın büyüyüp küçülmesini istiyorum arkadaşlar. Ve buraya OK diyorum. Daha sonrasında bir buna et kalınlığı vererek objeleri ötele seçeneğiyle otomatik olarak bunun ötelenmesini 40 milim idealdir bizim için.
Ve bir kalınlık vereceğim. Diğer tarafa hatırlarsanız buradaki mil çıkıntısını 50 milim yapmıştık. 40 milim yaparsak bizim için gayet yeterli olup karşıya değmeyecektir. Böylelikle bakın bağlam içi bir montaj içinde parça tasarlamış olduk. Artık parçamı oluşturmuş oldum. Bakın bu parçayı oluşturduktan sonra otomatik olarak montaj ilişkilerine yerinde montaj ilişkisi geldi. Çünkü ben bu yüzü seçerek bir parça oluşturduğum için bu yüze referans alarak bir montaj ilişkisi otomatik olarak tanımlamış oluyor arkadaşlar. Daha sonra tabii ki ben bu parçayı açıp işlemler yapabilirim. Mesela yine malzemesini atayım ben bu parçanın. Bakın burada çizimlerin ve kalınlığın işte referans, kalınlığa bağlı çizimlerin referanslı olduğunu göstergesi burada. Eksinin yanındaki oklarla bunları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben burada çizimin yapıldığı yüzeyin karşı tarafından bir bağlantı delikleri açacağım. Bunun için alyan yuvarlak başlı curve'ü de kullanıyorum. Metrik 10 olsun arkadaşlar. Delik olarak şöyle bir basalım. Daha sonra konumlaştırırız. Şimdi geliyorum konum düzenine. Hemen buradan bir merkez çizgisi yardımıyla daire merkezine bir çizgi çekip daha sonrasında bunun dik olmasını istiyorum. Y ekseni boyunca deyip buraya bir ölçü veriyorum arkadaşlar. Örnek veriyorum 60 milim, şu an kısa gibi duruyor. Ne olsun? 75 diyelim mesela. Şu anda bizim için iyi gibi durdu. Ve de bir çoğaltma işlemiyle bağlantısını çoğaltalım. Yön olarak burası unsur delik sihirbazı, pardon doğrusal çoğaltmada kalmışız. Dairesel çoğaltmaya geleceğiz. Yön olarak burası, unsur olarak dairesel çoğaltma 8 adet idealdir şu anda. Bakın parçamı montaj içinde kaydetmeme rağmen artık dış parçayı açarak yeni tasarımlarını yapabiliyorum bu şekilde. Ama bakın burada şunu belirtmek isterim. Bu parçanın fiziksel bir kaydı varken C'de bakın konumu belliyken montaj içinde tasarlamış olduğum içsel parça dediğimiz bu parçaların herhangi bir konumu yoktur. Çünkü bu direkt parçanı montaja gömülü bir şekilde tasarladığımız için bu montaja bağlı bir parçadır arkadaşlar. Yani fiziksel bir kaydı yok şu anda bu parçanın.
Daha sonra ben bu parçanın artık otomatik olarak mille beraber büyüyüp küçülmesini istiyorum arkadaşlar. Peki bu durumu bakalım sağlayabiliyor muyuz? Bu durumu sağlaması için bizim neler yapmamız lazım? Onları görelim isterseniz. Tekrardan denklemlerime geldiğimde şu şekilde. Şimdi hatırlarsanız zaten milin iç çapını referans alarak çizdiğim için iç çap otomatik büyüyeceğinden dolayı bir sorun oluşmayacak. Dış çapı da öteleyerek tercih ettiğimizden dolayı orada da bir sorun oluşmayacak. Burada bize sorun oluşturacak delik merkezinin otomatik olarak büyümemiş olması olacak. Biz burada delik merkezini otomatik olarak çekelim isterseniz. Bakın yine denkleme geliyorum. 3B çizim tarafıydı. Buradan gelip denklem hazinesi yerine tıklayıp ölçünün üzerine tıkladığımda bunu artık tanımlamak istediğim ölçü aslında milin iç çapı. Milin iç çapının ölçü değeri olduğu için geliyorum bile. Milin iç çapının ölçü değerini tıklayıp bundan belli bir değer aslında yukarıda olmuş olmasını sağlıyorum. Aslında bu bölü 2 deyip arkadaşlar artı 20 diyelim şu anda. Bakalım kaç değerini almış oldu. 76-25 gibi bir değeri vermiş oldu. Bizim için ideal gibi duruyor şu anda. Tamam diyorum. Bakın şu anda tekrardan stroke'umuzu büyütelim. Ve silindirimizi tekrardan bir küçültme işlemine gidelim. Bakın silindiri küçülttüğümde piston, boğaz, bağlamda tasarlamış olduğum, montaj içinde tasarlamış olduğum parça ve delikleri de dahil olmak üzere otomatik olarak hepsi şu anda denkleme bağlanmış oldu. Bu parçalar, bu tasarımlar montaja bağlı tasarımlar olmuş oldu. Montaja bağlı tasarımlarda tabii ki direkt referansa bağlı tasarımlardan çok daha iyidir. Ancak bir negatif durumu var. Montajınız silindiğinde bu parça montaja gömülü olduğu için bu da silinmiş olacak.
Bu dezavantajı var sizin için arkadaşlar. Bunu söylemek gerekir. Şimdi bu parça artık bakın görmüş olduğunuz gibi parça 2 diye geçiyor. Biz isterseniz bunun adını değiştirelim. Hidrolik mil bağlantı diyelim. Hidrolik mil bağlantı parçası oldu. Adını değiştirdim ama bakın hala bir montaja bağlantı ibaremiz var şu anda. Bunu montaja bağlantıdan kurtarmak için arkadaşlar fiziksel bir kaydın olmasını istiyorsanız parçayı kaydet dış dosyaya. Montaj ile aynı yere kaydediyorum. Bakın şu anda artık montajdan kopmuş şekilde referansı var. Parçayı dış bir dosyaya kaydettim. Hatta isterseniz şöyle yolunu görmüş olalım. Bakın C'de montaj ile aynı yola kaydetmiş oldum arkadaşlar. Eğer bu parçanın sizler referanslarını koparmak, tamamen bağımsız bir hale getirmek istiyorsanız parçayı açmamız gerekiyor böylelikle. Bu parçadayken arkadaşlar dış referanslar kısmına gelip buradan dış referanslardan isterseniz tümünü kopar diyorum. Bakın artık buralar X'e döndü arkadaşlar. Tümünü kopar dedikten sonra tasarımı açıyorum arkadaşlar. Bakın X olan tarafı siliyorum. Sildikten sonra artık buradaki kendi bağlam içi ölçülendirmelerini veriyorum. Zaten burayı ötenim olarak tanımlamıştım. Burada bir de merkezlik işareti verip parçayı bakın tamamen bağımsız bir hale getirdim. Tekrar kaydedip eski yerine geri dönüyorum. Peki tabii biz buradaki referanslı çizimi kaybettiğimizden dolayı tekrar bir denklem düzenlemesine gitmek zorundayız. Bakın buradaki çizimde tıklıyorum. Bu ölçüyü mil parçasındaki ölçüye bağlamam gerekiyor. Üstteki denklemde hata oluştu. Onu tekrar inceleyelim.
Şöyle sileyim. İsterseniz orayı da tekrar oluşturalım. Buradaki mil bağlantısının bu değeri hidrolik milin çapının bölü 2 artı 40 olarak bölü 2 artı 20 olarak istediğimizi yazıyorum. Ve tamam diyorum. Böylelikle tamamen referanssız hale ve fiziksel kayıtlı hale getirdik parçayı. Peki denklemleri yönete geliyorum tekrardan. Bir sıkıntı olmadığını görüyorum. Hidrolik silindirimi geldim. 300'e çektim. Herhangi bir problem var mı inceleyelim. Bakın delikler de büyüdü. Parça da değişti. Böylelikle ne yapmış oldum? Montaj içerisinde parçanın tasarımını yaparak herhangi bir ölçü değişikliğine, tekrardan ölçü var mı, bu ölçü kaçtı gibi soruları kafadan kaldırarak montaj içi bir parça geliştirdim. Daha sonrasında bu parçayı dış dosyaya kaydederek parçanın herhangi bir sıkıntıya uğramasını korumuş oldum. Ancak bakın montaj ilişkisi hala yerinde montaj ilişkisiyle devam eder. Siz bundan da kurtulmak istiyorsanız burayı silebilirsiniz. Burayı sildikten sonra bakın montaj daha da özgür olacaktır. Tekrar montajla ilişkilerini verir. Kendi montaj ilişkilerinizle işlemi yürütebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle de montaj içerisinde eklemeli tasarımların nasıl olmuş olduğunu göstermiş oldum. Sizler montaj içerisinde parça tasarlayarak daha hızlı parçalar tasarlayabilirsiniz. Ancak tavsiyem her zaman için bir dış dosyaya kaydetmeniz olacaktır. Teşekkür ediyorum.